Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala ali ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuh. Muhterem kardeşlerim, Gönül Sohbetlerimizin kırk ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümdeki mevzumuz yine Şaban-ı Şerif ve Beraat Gecesi'nin ikinci bölümü olacaktır inşallah Rahman. Geçen bölümde bir mevzuyu unutmuştuk. Onu tekrar edelim inşallah. Beraat Gecesi ve ondaki faziletler. Mübarek bir gece. Allahu Teala Estağfirullah, Bismillah. Hamim vel kitabil mübin inna enzelnahu fi leyletin mübareke buyurmuştur. Duhan suresi ayet bir üç. İbn Abbas radıyallahu anh bu ayet-i kerimeyi şöyle tefsir etmiştir. Hamim yani Allahu Teala kıyamet gününe kadar onda olacak şeyi hükmeder. Vel kitabil mübin yani Kur'an'a inna enzelnahu Kur'an'ı biz indirdik. Fi leyletin mübareke Şaban'ın nısfında Beraat gecesinde. Şimdi burada şu karıştırılabilir. Kur'an-ı Kerim e, Beraat gecesi mi indirildi yoksa Kadir gecesi mi indirildi? Bunu açıklayalım inşallah. Kur'an-ı Kerim Levh-i Mahfuz'dan dünya semasına Beraat gecesinde indirildi. Kur'an-ı Kerim Levh-i Mahfuz'dan dünya semasına Beraat gecesine indirildi. Kadir gecesinde de dünya semasından yeryüzüne yani Hira Nur mağarasına Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla İkra ayetleriyle indirildi. Yani bunu karıştırmayalım inşallah. Beraat gecesinde dünya semasına indirildi. Kadir gecesinde de dünya semasından yeryüzüne yani Hira mağarasına Resulullah Efendimiz'e bizzat indirildi. Bu iki şeyi karıştırmayalım inşallah. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Günyetü Talib'in üç ayları faziletleri. Kabe-i Muazzama'ya mübarek denmesi. Kabe-i Muazzama'ya mübarek denmesi Allah-u Teala Hazretlerinin Estağfirullah, Bismillah. İnne evvele beyti vubu'a linnâsillezî bibekketin mübareke. Sadakallahu azim. Şüphesiz insanlar için çok feyizli ve avni hidayet olmak üzere konulan ilk mübarek ev Kabe Mekke'de olduğu Ali İmran Suresi doksan altıncı ayeti kerimesiyle bildirilmiştir. Kabe'nin bu bereketlerindendir ki oraya çok günahlarla giren kimse yarlanmış olarak çıkar. Nitekim Allah-u Teala Hazretleri ve men dehalehu kâne âmine ayeti kerimesiyle bu hususa işaret buyurmuştur. Ali İmran ayet doksan yedi.
Binaenaleyh bir kimse Beyt-i Şerif'e mümin ve tevbekar olarak girse Allah-u Teala o kimseyi cezalandırmaz. Tevbesi kabul ve günahlarını bağışlar. Elhamdülillah. Bazıları da bir kimse Beyt-i Şerif'e girdiğinden itibaren çıkıncaya kadar eziyet olunmaktan emin olur demişlerdir. Bunun içindir ki Haram-ı Şerif'in hududu içinde avlanmak, dövüşüp vuruşmak ve ağaçlarını kesmek haram edilmiştir. İşte bu yasak Kabe-i Muazzama'nın hürmet ve bereketlerindendir. Kabe'ye hürmet Allah-u Teala'ya hürmettendir. Mescid-i Şerif'e hürmet Kabe için hürmettir. Mekke, Mekke'ye hürmet Mescid-i hürmet içindir. Harem-i Şerif'e hürmet Mekke'ye hürmetten dolayıdır. Zira Kabe ehli mescid için kıbledir. Mescid-i Şerif ehli Mekke için kıbledir. Mekke ehli haram için kıbledir ve Harem-i Şerif ise yeryüzü sakinler için kıbledir. Mekke'ye Bekke denmesi. Mekke'ye Bekke denmesi ondaki kalabalığın çok olması, izdihamdan ayak atacak yer bulunmamasıdır. Bekke ve Mekke ikisi aynı manaya gelen kelimelerdir. Kemet, keder yani kemet, keder, keyt, meşakkat, lazım ve lazip kelimeleri gibi biri diğerinin yerinde kullanılabilir. Berat gecesine mübarek denmesi. Berat gecesine mübarek gece denmiştir. Çünkü o gecede yeryüzü Müslümanlar üzerine rahmet, bereket, hayır, affı ve mağfiret iner. Ali bin Ebu Talip kerremallahu veçehu ve radıyallahu anh'ten rivayet eden hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Yenzulullahu Teala fi leyletin nısfi min Şa'bane ile ile semâ'id dünya. Allah-u Teala Hazretleri Şaban'ın on beşinci gecesi dünya semasına nüzul eder. Şunlardan mağda bütün Müslümanların günahlarını affeder. Aftan hariç bırakılanlar şunlardır: Müşrik veya münafık veya akrabası ile münasebetini kesen veya zinakar kadın buyurmuştur Allah muhafaza. İzah, Allah-u Teala'nın dünya semasına nüzul etmesinden murat, onun rahmet ve bereketinin, hayır ve nimetinin inmesi, sema kapılarının açılması, duaların süratle kabul edilmesi, kullarına rahmetle, merhametle bakmasıdır. Zira Cenab-ı Hakk'a mekan tahsis etmek doğru değildir. Şaban'ın on beşinci gecesinde Resulullah'ın ibadeti. Hazreti Ayşe radıyallahu anhuma Hazreti Urve ile sohbet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Şaban'ın on beşinci gecesinde yanımdan haberim olmadan ayrılıp gitmişti. Ben Allahu Teala'ya kasem yemin ederim ki elbisem harirden ve bükülmüş ibrişimden ve ketenden ve soften ve koyun yününden değil idi. Dediğim zaman Urve bana Subhanallah, elbisem bunlardan olmaz da neler neden olur dediğimde Ayşe-i Sıddık, Sıddıka radıyallahu anhuma Erişi kıldan ve argıcı deve yününden idi. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i diğer hanımlarına gitti zannettim. Hemen kalktım, karanlık odamdan Resulullah'ı aramaya başladım. O esnada elim ay- ayaklarına dokundu. Resulullah secdedeydi. Secdesinde şu duayı okuyordu. Ya Rabbi, sana kendimden geçerek secde ediyorum. Yürekten inandım. Sana nimetimi ikrar, günahımı itiraf ederim. Nefsime zulmettim. Beni affet. Çünkü senden başka günahları bağışlayan yok. Allah'ım cezandan affına, intikam almaktan rahmetine, gadabından rızana sığındım ve senden sana sığındım. Seni hakkı ile senin kendi nefsini sena ettiğin gibi övmekten acizim. İşte bu surette Resulullah sabaha kadar ibadet ve taattan ayrılmadı. Ayakta ve oturarak ibadetine devam etti. Halbuki mübarek ayakları yorulup ağrımıştı. Ben Resulullah'ın ayaklarını ovuştururken anam babam sana feda olsun. Allah-u Teala evvel ve ahir günahlarını mağfiret etmedi mi? Seni geçmişte ve gelecekte günah işlemekten muhafaza etmedi mi? Öyle değil mi? Öyle olmadı mı? Der idim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ya Ayşe, ben Rabbimin bunca nimetine şükreden bir kul olmayayım mı? Hem sen bu gecede neler olduğunu biliyor musun dedi. Ben de bu gecede ne var dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap buyurlar. Bu sene zarfında doğacak ve ölecek olanlar bu gecede takdir ve tespit edilir ve bu gecede canların, canların erzakı tertip olunur. Ve onların amelleri, işleri de bu gece Rab Teala'ya arz olunur dedi. Ben ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah-u Teala'nın rahmeti olmadan cennete girilmeyecek mi dedim. Resulullah aleyhisselam Allah'ın rahmeti olmadan hiç kim, hiçbir kimse cennete giremez buyurdu, buyurdular. Ben sende mi dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ben de rahmeti ilahisiz cennete giremem. Ancak Allah-u Teala beni rahmeti ilahisine gark ederek cennetine koyar dedi ve elleri ile başımı ve yüzümü mesetti. Beraat gecesinin diğer faziletleri. Ayşe radıyallahu anhümadan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ya Ayşe bu gece hangi gecedir buyurdu. Ben de Allah ve Resulü en iyi bilir dedim. Resulullah bu gece Şaban'ın on beşinci gecesidir. Bu gecede dünya işleri ve kulların amelleri Allah-u Teala'ya arz olunur. Bu gecede Allah'ın cehennemden affettiği kimselerin adedi Beni Kelp kabilesinin koyunlarının kılları miktarıncadır buyurdu. Ve sen bu geceyi benimle ibadette geçirmeme izin verir misin dedi. Ben de evet buyurun dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılmaya başladı. Fatiha ve, Fatiha ve küçük bir sure okuyarak kıyamını hafif tuttu. Secdesini ise gecenin yarısına kadar uzattı.
Sonra ikinci rekata kalktı. Birinci rekattaki kıraat gibi kıraatını hafiflettikten sonra secdeye vardı ve sabaha kadar secdede kaldı. Ben Resulullah'ın o kadar uzun secdede kalmasından ve kendisinden geçmiş görünmesinden ruhu kabz oldu sanmıştım. Bu endişe ile kendisine yaklaştım. Mübarek ayaklarına dokununca vefat etmediğini anladım. Resulullah secdede şu duayı okuyordu. E'udhu bi affike min, min igabike ve e'udhu bi rabbake min sahadike ve e'udhu bike minke celle senâüke la uhsi senâen aleyke ente kema ethneyte ala nefsik. İlahi cezandan affına sığındım, gadabından rızana güvendim, sana senden sığındım, senin senan büyüktür. Fakat seni hakkıyla senin kendi nefsini sena ettiğin gibi övmekten acizim. Ben ya Resulallah bu gece secdelerinde bir şeyler söylediğini işittim. Halbuki başka zaman böylesine dua ettiğini duymamıştım dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ya Ayşe sen zikrettiğim duaları anladın mı dedi. Evet dedim. Resulullah'tan o halde sizler de o duaları öğreniniz ve öğretiniz ve yapınız. Çünkü o duaları bana secdelerde söylememi Cibril aleyhisselam emretti buyurdu. Hazreti Ayşe radıyallahu anhuma'dan bir gece Resulullah'ın yanımdan haberim olmadan çıkıp gittiğini anladım. Onu aramak için odamdan çıktım. Resulullah'ı Baki denen yerde, Baki kabristanında yerde semaya bakarken gördüm. Beni görünce ya Ayşe Allah ve Resul sana gadır, hainlik ederler diye mi korktun demesi üzerine ben hayır ya Resulallah sizi diğer hanımlarınıza gitmiş zannetmiştim dedim. Bunun üzerine Allah-u Teala Hazretleri Şaban'ın on beşinci gecesinde hayır ve bereketlerini sema dünyasına indirir. Yani Müslümanların nice nimetlerini yakın eder ve bu gece Beni Kelp kabilesinin koyunlarının kıllarından daha çok kimseleri günahlarından affı mağfiret eder buyurdu. Daha önce de belirtmiştik. Beni Kelp kabilesinin sayısı çok olduğu için ondan kinaye Beni Kelp kabilesi e, kinayesi kullanılıyor burada. Hadis-i şerifin açıklaması, hadis-i şerifin görünür anlamına göre Şaban ayının on beşinci Berat gecesinde kısmi aftan yararlanacakların sayısı Beni Kelp kabilesinin koyunlarının kılları sayısıncadır. Peygamber Efendimizin bu temsili affedileceklerin çokluğundan kinayedir.
Biz bu temsili şerifin gelecek her Şaban'ın on beşinci gecelerinde sağ olan bütün Müslümanları kapsadığı kanaatindeyiz elhamdülillah. Çünkü İslamiyet dünyanın sonuna kadar geçerli bir din olduğuna nazaran hadis-i şerifin şumulu kıyamete kadar devam edecektir. Binaenaleyh her berat gecesinde kamil iman sahibi Müslümanlar günahlarından temizlenecekler, ilahi affa mazhar olacaklardır. Allah-u Teala Hazretleri bütün Müslümanları her zaman affı ve kereminden mahrum etmesin. Amin. Bir yıllık dünya işlerinin düzenlendiği gece. İbn Abbas'ın Mevlası dostu İkrime radıyallahu anhümadan her emre hakim olan o gecede ayırt edilir. Ayet-i kerimesinin tefsirinde Leyle-i Mübareke mübarek gecenin Şaban'ın on beşinci gecesi olduğu açıklanmıştır. Allah-u Teala Hazretleri Berat gecesine mahlukatın gelecek senenin bu gecesine değin bir senelik işlerini takdir ve tayin eder. O sene içinde öleceklerin isimleri canlıları, canlılar sicil kütüğünden ölüler sicil kütüğüne aktarılır. O senede Beytullah'a gidip hac edecek olanlar tespit ve kaydolunur. Artık tespit ve yazılmış olan hiçbir şey de ne ziyade ve ne noksan olur denilmiştir. Hakim bin Keysan'dan. Allah-u Teala Hazretleri'nin rahmeti Şaban'ın on beşinci gecesinde kulları üzerine iner. O gecenin rahmeti kime layık görülürse o kimse tertemiz olur. Bunun alameti olarak o kişinin halinde bir düzelme veya daha iyiye doğru bir gidiş görülür diye beyan edilmiştir. Ata bin Yesar radıyallahu anh'den rivayet edilmiştir. Şaban'ın on beşinci gecesi bir senelik ameller takdir ve tayin olunur. Bakarsın ki bir adam seyahate çıkmış, halbuki onun adı diriler defterinden ölüler defterine nakledilmiştir. Bir kimse de henüz evlenmiş fakat ismi ölüler defterine geçirilmiştir buyurulmuştur. Hayır ve bereketi bol geceler. Ayşe radıyallahu anh'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala Hazretleri dört gecede kullarının üzerine özellikle Müslümanların hayır ve bereketli, bereketleri fazla fazla indirilir. Bu dört gece şunlardır: Kurban ve Ramazan bayramı geceleri, Şaban'ın on beşinci gecesi ki bu gecede bir sene içinde doğacak ve ölecek olanlarla bütün canların yaşaması için ihtiyaç maddeleri ve o yıl içinde hac edecek kimseler takdir ve tespit olunur. Dördüncü gece ise sabah ezanına kadar Kurban Bayramı'nın Arefe gecesidir buyurdu demiştir. Said bin İbrahim bin Ebu Necih de bu geceler beştir, beşinci gece ise Cuma gecesidir demiştir. Af fermanı indiriliyor. Ebu Hureyre'den bildirilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cibril aleyhisselam Şaban'ın on beşinci gecesinde bana geldi. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem başını semaya kaldır dedi. Ben de Bu gece nedir dedim. Cibril aleyhisselam Allah-u Teala Hazretleri bu gecede rahmet kapılarından üç yüz kapıyı açar. Kendisine şirk ortak koşmayan herkesi af ve mağfiret eder. Ancak sihirbaz veya kahin veya içki düşkünü veya riba faiz yiyenler veya zina etmekte ısrar edenler, yani bunları devamlı işleyenler velev ki birini bile işleseler Allah-u Teala öylelerini mağfiret etmez. Tevbe edip bunlardan vazgeçinceye kadar bu af fermanından yararlanamazlar buyurdu demiştir. Allah muhafaza. Devlet ve saadet ibadet edenlere. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek sözlerine devamla bu gecenin dörtte bir geçince Cibril aleyhisselam yanıma geldi. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, başını kaldır da semaya bak dedi. Baktım ve gördüm ki cennet kapıları açılmış. Birinci kapının üzerinde bir melek devlet ve saadet bu geceyi ruku edenler içindir diye nida ediyor. İkinci kapısında bir melek ne mutlu bu gecede secde edenlere diyor. Üçüncü kapısında bir melek ne saadet bu gecede dua eden kimselere diyor. Üçüncü kapısında bir melek maşallah bu gecede zikredenlere diyor. Beşinci kapısında bir melek ne kadar güzel bu gecede Allahu Teala'dan korkudan ağlayanlara diyor. Altıncı kapısında bir melek ne devlet ve ne saadet Müslüman olanlara diyor. Yedinci kapısında bir melek dileyen yalvaran kimdir? İsteyenlerin ihtiyaçları görülecektir diyor. Nihayet cennetin sekizinci kapısında bir melek bu gecede tevbe edenler kimlerdir? Onların günahları bağışlanacak, affedilecektir diye çağırırlarken gördüm. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselama sordum. Bu gece bu kapılar ne, ne kadar, ne kadar açık kalacaktır? Ta sabah oluncaya kadar dedi. Sonra Cebrail aleyhisselam ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala bu gecede cehennemden yargılayacak kullarının adedi Beni Kelp kabilesinin koyunlarının kılları sayısıncadır. Yani istisnalar hariç bütün Müslümanlar affedilecek demektir. Elhamdülillah. Beşinci bölüm Leyle-i Beraat denmesi. Şaban'ın on beşinci gecesine Leyle-i Beraat denmiştir. Bunun sebebi bu gecede iki beraat verilmesindendir. Beraatlerden birisi şakiler için rahmeti Rahman'dan uzak kalmak. Beraatlerden ötekisi evliya için rahmeti Rahman'dan uzak kalmak. Beraatlerden ötekisi evliya için hızlan, yardımcısız kalmaktan beraattir.
Açıklama bir, şekavet ehli için rahmeti Rahman'dan uzak kalmak demek. Allahu Teala ve Resulünü dinlemeyen ve yasaklarından sakınmayan kimseler zalimlerin ta kendileridir. Şakirler için kanun ilahi dinlememenin cezası tabiatıyla pek şiddetli olacaktır. Allah ve Resulünün emirlerini dinlememekte direnen imansızlar elbet Rahman'ın rahmet ve kereminden mahrum kalacaklardır. Dolayısıyla isyanları devam ettikçe, ettiği müddetçe hiçbir aftan faydalanmayacaklardır. İşte eşkıya için Rahman'dan beraat bu demektir. Bununla beraber eşkıya Allah ve Resulüne itaatsizliklerinden çok üzülür ve gözyaşları akıtarak samimi olarak Allah'ın affedilmesi için yalvarır ve ibadetlerine de başlar ise Yüce Allah onları düştükleri isyan ve küfür bataklığından kurtarır, saadetin yuvasına koyar. Bunda Allah için bir zorluk yoktur. Çünkü O her şeye hakim ve istediği her şeyi yapmaya muktedirdir. İki, evliya için hızlandan beraat. Veliler nefislerinin kulluktan pişir, nefislerini kulluktan pişirmiş, gönüllerini Hakk'ın nuru ile parlatmış, iradelerini Hakk'a bağlamış, imanlarını sevgi ve saygıyla uygunlaştırmış ulu erlerdir. Evliya velinin cem'idir, çoğuludur. Veli, hak dostu demektir. Velilerin susması veya konuşması, durması veya hareket etmesi ilahi iradeye uygundur. Onların davranışları veya sükût etmeleri hep Allah'ın rızası üzerinedir. Fakat bunlar mutlak manada değildir. Velilerin bazı zaman halleri ilahi rızaya uygun olmayabilir. Çünkü onlar peygamberler gibi günah işlemekten masum değillerdir. Veliler mukadderata bağlı olduklarından beşeriyet iktizası bir suç işleyebilirler. İşte evliya için hızlandan beraat etmek, onları zat-ı ilahisine hoş gelmeyen basit fiilleri de yapmaktan koruyacak ve azameti sübhanesini bir an bile gönüllerinden çıkarmayacak hale getirecek demektir. Hak Teala Hazretleri bütün Müslümanları bütün Müslümanları evliyalar kervanından ayırmasın. Amin. Sohbetimizi burada hitama erdirelim. İnşallah gelecek bölümde Şaban ayı ve Berat Gecesi'nin üçüncü bölümünü üçüncü bölümünden devam edelim inşallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Allahümme salli ala Muhammed ve ala. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Allahümme salli ala Muhammed. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala. Amin.